Merhaba, araban da ezilmiş iyice.
Yok, önemli bir şey değil. Sen buralı mısın?
Çakmak köyündenim.
Çakmakköy, Poyrazköylü İsmail'in kız aldığı köy değil mi? Ha, Kezban diye bir bacısı olacaktı.
Sen nereden biliyorsun? Ben onların yeğeniyim. Sen kazı için mi geldin?
Ne kazısı?
Poyraz köyüne eştiler ya.
Poyraz köyü mü? Kime içti canım, ne için?
Eski taşlar çıkardılar yerin dibinden. O yandan bu yana turist eksik olmuyor buralardan. Köyün adını da değiştirip Pesinus koydular.
Ya sen ne diyorsun? Poyraz köyünün adı Pesinus mu oldu şimdi?
Köy kalmadı ki zaten, hükümet hepsine başka yerde ev verdi. Onlar da göç ettiler. Hep bu eski taşların yüzünden.
Peki köyden Rüstem amcayla oğlu Remzi olacaktı. Onlar da mı göç ettiler?
Rüstem amca öldü. Bir hafta oluyor. Son günde hep yeğenim gelene kadar dayanayım diyordu. Bayrammış abi. Çekmiş Almanya'ya gitmiş. Bütün köyü de birbirine katmış.
Niye ki Almanya'ya gittiyse ne olmuş? O kadar giden var.
Sen Poyraz köyünden İbrahim'i bilir misin?
İbrahim mi?
İşte o İbrahim Almanya'ya gitmek için bu bayrama itimat etmiş. Sağlık kağıdını sen al da bana köye gönder demiş. Bayramın yolladığı kağıtta çürük çıkmış. İbrahim'in ailesi, çocukları perişan olmuş. Babası da bu dertten ölmüş.
İyi ama İbrahim sağlam çıkmadıysa bunda bayramın suçu neymiş?
İbrahim abi bundan bir süre önce Ankara'ya uğradığında olanı öğrenmiş. Meğer bu bayram deyusu hastanenin adamına para yedirip sapsağlam İbrahim abi çürük göstermemiş mi? İşçi bulma kurumunda da bir dalavere çevirip kendisi İbrahim abinin yerini almış.
Yalan! İbrahim sağlam değildi.
Haydi be, sen nereden biliyorsun? İbrahim abi durumu anlayınca doğruca bankaya gidip bayramın yaptığını anlatmış.
Karaktersiz Bayram.
Bağırma Kezban, herkes bize bak.
Bakarsa baksın be, yeter artık. Böyle puşluk yapılır mı? Deli bozuk ibne! Yıllarımı verdim be. Sen de insan mısın be?
Kimse Kezban teyzemi susturamamış. Bankanın müdürü de hemen işine son vermiş.
Peki bu Kezban nerede şimdi?
Evlendi abi, öteden beri kendisini isteyen Ankaralı biri varmış. Şimdi de gebe. <laughs> Ben artık gideyim, geç oldu. Seni bir yerden çıkaracağım ama neyse, hoşça kal.
Kedi boku bayram. Kedi boku bayram. Öksüz bayram. Öksüz bayram. Öksüz bayram. Öksüz bayram.
Atmayın ona! Yapmayın be! Atmayın taş! Atmasanıza yapmayın, yazık be! Atmayın! Yapmayın! Yapmayın! Yapmayın böyle! Yapmayın! Yapmayın! Yapmayın!
Hi, everybody. Hello.
Alex! Welcome! How are you?
Fine, and you, sweetie?
How was your trip?
Great, great. How was the digging?
Most interesting. Look at all we dug up.
Oh, wonderful. Listen, I met a strange guy on the road.